Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bana sürekli kullan kullan, saçların kötü duruyor, saçların turuncuya çalıyor Büşra diye ısrarla yazan, mesaj atan insanlar için bir video çekmek istedim. Bu videoda mor şampuan nedir, kimler kullanabilir, ne kadar sürede bir kullanılması doğrudur, hangi saçlara önerilir, normal şampuandan farkı nedir, benim tecrübelerim, memnun kaldığım noktaları ya da kalmadığım markalar gibi birçok sorunun yanıtını bu videoda bulabileceksiniz. Dilerseniz hemen videoya geçiyorum. Öncelikle saçım şu an birazcık kirli, kusura bakmayın. Birazdan duşa gireceğim. Duşa girmeden önce de size mor şampuanı nasıl uyguluyorum onu birazcık göstermek istediğimden ötürü bu şekilde kirli bir halde oturdum. Normal şartlar altında ben haftada en az bir kere mor şampuan saçıma kesinlikle uyguluyorum. Ama buna rağmen hala işte mor şampuan kullanmıyor musun, kullanmanı öneririm diye birçok kişi bana yazıyordu. Aslında mor şampuan kullansam dahi kullandığım belli olmuyordu çünkü etkisizdi. Bunu saçını sarıya boyayanlar, saçında turuncu yansımalar olanlar çok iyi bilirler. Çok etkili bir şampuan bulamadığınız sürece kullansanız da bir şey ifade etmiyor maalesef. Daha önce kullandığım mor şampuanların hiçbirinden memnun kalmadığım için şu sıralar kullandığım ve memnun kaldığım bir mor şampuan bulmuşken bu videoyu da çekmek istedim. Bu L'Oreal Elseve'in yeni çıkan mor şampuanı. Turunculaşma karşıtı, saçı gri, sarı ya da rengi açılan kumral renklere özellikle çıkartılmış bir ürünmüş bu. Yani benim saçımın şu anki hali zaten ortada. Çok aşırı derecede turuncu yansımalar var. Ve bu insanı ister istemez sinir eden bir durum. Bana en yakışmayan renk turuncudur. Ne istemesem zaten o da başıma geliyor. Açıcı kullanmadığım için saçımda daha fazla turunculaşmalar meydana geliyor. O yüzden size şöyle öncesini bir güzel göstereyim ki farkı birazdan daha iyi anlayın diye. Tabii bunu duşta yapmak daha basit olacak ama ben size göstermek açısından burada yapacağım. Şimdi saçımı bir güzel ıslatıp hemen geliyorum. Şimdi bundan birazcık, bu arada size kokusunu da söyleyeyim. Kokusu normal şampuan gibi kokuyor. Diğer benim kullandığım mor şampuanlar biraz daha böyle erkek parfümü gibi kokan, ağır kokuları olan şampuanlardı. Ama bunun kokusu gayet güzel. Size bekletme dakikalarını da söyleyeyim. Rengi açılan kumral saçlarınız için beş dakika, sarı, gri, işte benim gibi turuncu yansımalı olan saçlarda ise bir ila üç dakika arasında bekletme süresi varmış. Bu şekilde dökeceğim. Daha sonra cidden çok güzel kokuyor. Bunu iki elime yayıp, zaten normal aynı şampuan gibi hemen yayılıyor. Saçlarımın dibine doğru geçiyorum. Saniyesinde zaten hem köpürmeye başladı hem rahat yayılıyor. Benim mesela kullandığım diğer şampuanları sürdüğünüz andan itibaren oraya yapışıyordu. Biraz hızlı olayım bu arada. Çünkü etkisini hemen gösteren bir ürün. Şu havluyu da atayım. Masaj yapa yapa ıslak saçınıza uyguluyorsunuz. Şöyle en uç kısımlarıma da birazcık döktüm. Daha sonra ellerimle yayıyorum.
Bakar mısınız uçları hemen ne kadar güzel bir renk oldu. Çünkü uç kısımlarım çok açık bir renk olduğu için turunculaşmayı hemen alıyor. Ama dip kısımların uç kısımlarına göre hem açıcı işlemi görmediğinden ötürü hem de daha koyu bir renk olduğu için uçlarına nazaran birazcık daha rengi koyu kalıyor. Ama bu saçımın boyasıyla ilgili bir şey. Mor şampuanla alakalı bir şey değil. Saçı hem temizlerken hem de rengini korumasına yardımcı oluyor. Şimdi bu şekilde saçlarımı dört dakika bekletiyorum. Daha sonrasında da geliyorum. Şimdi saçlarımın uç kısımlarını ayırdım. Sadece L'Oreal'in Elseve Mucizevi yağından birazcık dökeceğim elime. Daha sonrasında da uç kısımlarıma geçeceğim. Diplerime sürmeyeceğim bu ürünü çünkü. Ben uçlarımı hallederken diplerimin de suyunun çekmesini bekliyorum şu an havluya. Şimdi hemen tarayıp kurutup geliyorum. Saçlarımı kuruttum, güzelce taradım, geldim. Şimdi birazcık da maşa yapacağım ki rengini daha iyi anlayın. Zaten aşağı yukarı şu an rengini anlayabilirsiniz. Gerçekten fazlasıyla fark oldu. Özellikle denediğim diğer markalara nazaran çok çok daha iyi sonuç verdiğini söyleyebilirim. Gayet turunculanmayı aldı. Şimdi birazcık saçımı şekillendireyim. O zaman daha iyi de rengini anlayabilin. Ve son hali de bu şekilde güzelce maşaladım da geldim. Videonun başında ve sonunda zaten renk farkını size öncesi sonrası olarak vereceğim. Orada daha da iyi hatırlayıp anlarsınız. Ama şimdi de şöyle bir göstereyim farkı. Kısaca mor şampuan gerçekten özellikle benim gibi saçlılar için hayat kurtarabiliyor. Dip geldikçe saçımın üst kısımları daha da turunculaşmaya başlıyor. Çünkü ayın sonuna yaklaştıkça boyama süresi otuz güne daha doğrusu yaklaştıkça boya akıyor ve turuncu yansımalara daha meyilli oluyor. Bu sırada da mor şampuan gerçekten önemli bir faktör oynuyor. Özellikle bu şekilde şeyleri düzenli kullanırsanız daha da etkisini görürsünüz. Mesela her hafta bunu uygulamayıp ayda bir kere bunu uygularsanız o zaman pek bir faydasını göremezsiniz. Bu şekilde ürünleri gerçekten düzenli olarak kullanırsanız eğer etkisini görebilirsiniz. Benim mor şampuan serüvenim, bilgim, tecrübem bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım yararlı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öptüm.